Adım Sibel. Hayat bazen sizi hiç beklemediğiniz bir anda bir yol ayrımına getirir. İşte o sabah o yol ayrımlarından birinde buldum kendimi. Hava kasvetliydi. Sanki yağmur yağmak için sabırsızlanıyordu. İşe gitmek üzere aceleyle evden çıkmış, kafamda günün yapılacak işleriyle koşturuyordum. Tam köşeyi döndüğümde bankta oturan bir genç kız ilişti gözüme. Başını öne eğmiş, bir battaniyeye sarılmıştı. Soğuktan mı titriyordu yoksa gözyaşlarından mı anlamak zordu. Bir an duraksadım. İşe geç kalmamak için yoluma devam edebilirdim. Ama içimdeki ses buna izin vermedi. Yanına yaklaştım. İyi misin diye sordum. Başıyla evet der gibi yaptı ama dudaklarından tek bir kelime çıkmadı. Gözleri şişmiş, saçları karmakarışıktı. Aç mısın dedim bu kez. Gözlerini bana kaldırıp usulca bir şeyler alabilir misiniz diye sordu. Sesi o kadar zayıf ve titrekti ki kalbim acıdı. Tabii gel beraber bir şeyler alalım dedim. Yakındaki bir kafeye girdik. Ona sıcak bir çorba söyledim. Çorbayı içmeye başlarken biraz rahatladığını hissettim. Sonra hikayesini anlattı. Adının Elif olduğunu, ailesinin olmadığını söyledi. Annesi ve babası küçük yaşta bir kazada ölmüş. Onu amcası büyütmüş. Ancak amcasının evi sevgi dolu bir yuva olmaktan çok uzakmış. Sürekli azar işitmiş, dayak yemiş. En sonunda da bir tartışma sırasında amcası onu kapının önüne koymuş. Burası artık senin evin değil. Bir daha sakın gelme buraya demiş. Günlerdir sokaklarda yaşadığını, kimsenin ona yardım etmediğini anlattı. Her kelimesinde yüreğimi burkuyordu. Bu kadar genç bir kızın böylesine ağır bir hayat yaşaması aklım almıyordu. Peki gidecek bir yerin var mı diye sordum. Başını iki yana salladı. Hiç kimsem yok dedi gözyaşları içinde. O an bir karar verdim. Beni dinle dedim. Bir süre benimle kalabilirsin. Seni bu halde bırakmam. Önce şaşırdı, sonra teşekkür edip gözyaşlarıyla sarıldı bana. Onu eve götürdüğümde kocam Levent bu kararıma oldukça şaşırdı. Bu doğru bir karar mı Sibel diye sordu. Onu tanımıyorsun bile. Ama ben kararımdan emindim. Onu sokakta bırakamam Levent. Bir süre bizimle kalacak. Sonra iş bulup hayatını kurar. Elif ilk günlerde oldukça sessizdi. Onun için hazırladığım odaya çekilir, kitap okur ya da bir şeylerle oyalanırdı. Minnettar görünüyordu ama içimde garip bir huzursuzluk vardı.
Bu kadar büyük bir acı yaşamış birinin bu kadar kolay sakinleşmesi normal miydi? Bunu sorgulamaya başlamıştım. Ama yine de doğru bir şey yaptığımı düşünmek istiyordum. Elif ona yaptığım iyilikler karşısında bana sürekli teşekkür ediyor, bu iyiliğinizi nasıl ödeyeceğimi bilmiyorum diyordu. İçim rahattı. Yardım etmek güzel bir duyguydu. Ancak aradan birkaç hafta geçtikçe Elif'in daha rahat davranmaya başladığını fark ettim. Önce benden ufak tefek şeyler istemeye başladı. Yeni bir mont, birkaç giysi. Sonra bu istekler büyüdü. Bir gün eve gelirken ona özel bir parfüm almamı rica etti. Uzun zamandır kendimi kadın gibi hissetmiyorum dedi. Onun bu hali yaşadığı travmanın sonucu olabilirdi. Yine de bir şeyler içime sinmiyordu. Ona acıdığım için hayır diyemiyordum. Levent'in tavırları da dikkatimi çekmeye başlamıştı. Normalde eve geldiğinde neşeli bir şekilde beni öper, o gün neler yaptığımızı konuşurduk. Ama artık garip bir sessizlik vardı. Elif evdeyken daha mesafeli davranıyordu bana. Kimi zaman Elif'le göz göze geldiğinde tuhaf bir bakış alışverişi oluyordu. Belki Levent de Elif'e acıyor, bu kadar basit diye düşündüm. Ama düşüncelerim giderek başka yerlere kayıyordu. Bir akşam yemek masasında otururken Elif'e iş bulması gerektiğini söyledim. Artık kendine bir iş bulmalısın değil mi? Bu şekilde daha güçlü hissedersin dedim. Yüzü aniden düştü. Ben gerçekten istiyorum. Ama sokakta yaşamak beni çok korkuttu. Biraz daha toparlanmam gerek dedi. Gözleri yaşla dolmuştu. Bu kadar çaresiz biriyle daha fazla tartışmak istemedim. O geceden sonra Elif kendini daha fazla acındırmaya başladı. Bir gün mutfakta bulaşıkları yıkarken yanıma geldi. Yüzüme masum bir ifadeyle baktı. Sibel abla, bana gerçekten bir abla gibi davranıyorsun. İyi ki seni tanıdım dedi. Bu sözler beni duygulandırmıştı. Ona yardım etmekle doğru bir şey yaptığımı düşündüm. Ama içimdeki huzursuzluk da giderek büyüyordu. Bir gece Levent'in cep telefonunu salonda unuttuğunu fark ettim. Telefon ekranına bir mesaj düşmüştü. Karına ne zaman söyleyeceksin? Böyle gitmez. Mesajı gönderen numara kaydedilmemişti. Mesajı okur okumaz içimde bir şeyler kopmaya başladı. Elif'in eve gelişinden beri olan her şey gözümün önünden geçti. Artık emin olmam gerekiyordu. Şüphelerim dayanılmaz bir hal almıştı. Elif'in masum yüzü, Levent'in sessiz tavırları, o mesaj. Hepsi bir ipucu gibiydi ve bu ipuçlarını bir araya getirmek zorundaydım. Eve gizli bir kamera yerleştirmeye karar verdim. Doğru olup olmadığını sorgulamıyordum bile. Bilmek zorundaydım. Ya yanılıyorsam, ya gerçekten Elif masumsa. Ama bunu öğrenmeden içim rahat etmeyecekti.
O an kararımı verdim. Sabah kimse evde yokken kamerayı yerleştirdim. Artık gerçekler ortaya çıkacaktı. Gizli kamerayı yerleştirdiğimde içim huzursuzdu. Ama başka bir seçeneğim yoktu. Artık gerçeği bilmek zorundaydım. Kamerayı salonun köşesine yerleştirdim. Görünmeyecek kadar gizliydi. Planım basitti. Gün sonunda kayıtları izleyip içimdeki şüpheleri bir bir dindirecektim. Ya haksız olduğumu görecek ve pişman olacaktım ya da aklımda dolanan o korkunç senaryo gerçek çıkacaktı. O gün akşam yemeğinden sonra Elif yine erken yatmaya çekildi. Levent ise televizyonun karşısında her zamanki gibi sessizdi. Ona baktığımda eskiden tanıdığım adamı görmekte zorlanıyordum. Eskiden bana neşeyle bakan gözler şimdi sürekli bir şeylerden kaçıyor gibiydi. Nereye kayboldu o eski Levent diye düşünmekten kendimi alamıyordum. Ertesi sabah Levent işe gittikten sonra Elif de dışarı çıkmıştı. Hemen bilgisayarımı açıp kamera kayıtlarını izlemeye başladım. Gördüklerim karşısında kanım dondu. Elif ve Levent ben gece uyurken salonda oturmuş, samimi bir şekilde konuşuyorlardı. Elif Levent'e sokularak "Daha ne kadar sürecek bu, ona ne zaman anlatacaksın?" diye soruyordu. Levent ise başını iki yana sallayıp "Şimdi zamanı değil, Sibel çok kırılır" diyordu. Aralarındaki gerginlik ve yakınlık apaçık ortadaydı. Bu sahneyi izlerken nefesim kesildi. Elif'in Levent'in sevgilisi olduğunu o an anladım. Daha da kötüsü konuşmaları devam ettikçe her şeyin bir plan olduğunu öğrendim. Elif'in sokakta kalma hikayesi tamamen yalanmış. Levent ona beni kandırıp eve yerleşmesini önermiş. O kadar saf ki seni hemen içeri alır demiş. Gözlerimden yaşlar süzülmeye başladı. Günlerdir beni aptal yerine koymuşlardı. O an salonda oturmuş ne yapacağımı bilmez bir şekilde ağlıyordum. Yüreğimdeki acı tarif edilemez bir hal almıştı. Sevdiğim adam, güvendiğim kocam beni en zayıf noktamdan vurmuştu. Yardım etme isteğim, iyiliğim onların oyunlarına hizmet etmişti. O akşam her şeyi onların yüzüne vurmaya karar verdim. Elif salonda otururken karşısına geçtim. Gözlerine sert bir şekilde bakarak sana yardım etmek istediğimde bunun için mi yaptım diye sordum. Şaşırmıştı, ne diyeceğini bilemedi. Elif'in bu hali Levent'in dikkatini çekti ve o da yanımıza geldi. Elif'in hikayesi tamamen yalan dedim kamerayı masaya koyarak ve bunu ikiniz birlikte planladınız. Kayıtları izlettim. Levent'in yüzünde suçluluğun en ufak bir izi yoktu. Hatta özür bile dilemedi. Evet doğru dedi soğuk bir sesle. Sibel, ben Elif'i seviyorum ve onunla bir geleceğim olsun istiyorum.
Bunu sana söylemekte zorlandım. Sonuçta güzel bir geçmişimiz var. Ama artık sen de bunları öğrendiğine göre evliliğin bitme vakti geldi. Bu evden gitmeni istiyorum. Bu sözler beni o kadar yaraladı ki. Bu sözler üzerine o an evde daha fazla duramadım. Normalde evimi onlara bırakmazdım ama o an onlarla tartışacak gücüm yoktu. Sadece bu kabustan kurtulmak istiyordum. Birkaç parça eşyamı alıp evden ayrıldım. Kapıyı çarparken arkamdan söyledikleri hiçbir şeyi duymak istemedim. Artık dışarıdaydım. Her şeyim darmadağın olmuştu. Sevdiğim adamı, güvenimi, evimi kaybetmiştim. Ama özgürlüğümü kazanmıştım. Henüz farkında değildim. Ama bu başlangıç hayatımı yeniden inşa etmem için bir fırsat olacaktı. Evi terk ettikten sonra ne yapacağımı bilmiyordum. O gece en yakın arkadaşım Aslı'nın kapısını çaldım. Beni bu halde görünce şaşkına döndü. Gözlerimden yaşlar süzülürken birden sarıldı bana. "Sibel, ne oldu? Anlat lütfen" dedi. Sözlerim boğazıma düğümlenmişti ama bir noktadan sonra her şeyi anlattım. Elif'i, Levent'i, ihanetlerini ve ne kadar aptal yerine konduğumu. Aslı sakin bir şekilde beni dinledi. Söylediği tek şey, "Sen hak etmediğin bir savaşın içine çekilmişsin. Ama bu savaşı kazanmak için hala çok güçlü birisin" oldu. Onun yanında kalmaya başladım. İlk günlerde neredeyse hiç konuşmadım. Sadece düşündüm. Nerede yanlış yaptığımı, nasıl böyle bir oyunun parçası olduğumu sorguladım. Ama zaman geçtikçe fark ettim ki yaşadıklarım benim suçum değildi. Ben sadece zor durumda olan birine yardım etmek istemiştim. Bir süre sonra kendime yeni bir düzen kurmaya başladım. Kendi ayaklarımın üzerinde durmalıydım. Zaten iyi bir işim vardı. Hemen küçük bir daire kiraladım. Hayatımı yeniden şekillendirmek için büyük bir adım atmıştım. Geçmişin acılarını içimde bir yara olarak saklamaktan vazgeçtim. Artık bu hikaye benim yeni başlangıcımın temeliydi. Yeni evime ve düzenime alışmam beklediğimden kolay olmuştu. Tabii bunda Aslı'nın katkısı çok büyüktü. Aslı elinden geldiğince bana destek oldu. Hatta avukat bulmama bile yardım etti. Hemen boşanma davasını açtım. Bu iş ne kadar çabuk biterse o kadar iyiydi. Zaten Levent de boşanmak istediği için birkaç gün içinde anlaşmalı boşandık. Aylar sonra evimin kapısı çaldığında hiç beklemediğim birinin geldiğini gördüm. Gelen kişi Levent'ti. Onunla bir daha karşılaşmayacağımı düşünürken o evime kadar gelmişti. Elinde bir buket çiçekle kapının önünde duruyordu. "Sibel" dedi, sesi titriyordu. "Her şeyi mahvettim. Seni kaybettiğimde anladım. Affet beni lütfen. Yeniden başlayabiliriz." Bir an duraksadım. O eski Sibel olsaydım belki geri dönerdim. Ama artık o kadın değildim. Bana yapılanları hak etmemiştim. Bu yüzden affedecek değildim. Gözlerinin içine baktım ve net bir şekilde Bana yaptıklarını ölene kadar unutmayacağım Levent. Bir daha sakın kapıma gelme dedim. Levent bir şey söylemedi. Çiçekleri yere bıraktı ve uzaklaştı. Kapıyı kapatıp salona geçtim. Levent'in pişman olduğunu görmek içimdeki acıyı bir nebze olsun dindirmişti. Ama sonradan Levent'in pişman olmasının asıl nedenini öğrendim. Elif denen o kız Levent'i kandırıp bütün parasını çalmış. Sonra da kaçıp gitmiş. Anlayacağınız Levent dolandırıldığı için pişmanmış. Onun için hiç üzülmedim. Herkes yaptığının bedelini bir şekilde ödüyor. O da bu şekilde ödemiş. O günden sonra Elif'i ya da Levent'i bir daha görmedim. Ama onlardan bana kalan en büyük hediye kendi değerimi anlamam olmuştu. Onlar beni yıkmaya çalışmıştı ama ben yeniden doğmuştum. Bu sefer daha güçlü, daha kararlı ve kendim için yaşamaya hazır bir kadın olarak.